Merhaba dostlar, faydalı bilgiler var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Word belgesinde dilekçe nasıl hazırlanır, yani örnek bir dilekçe nasıl hazırlanır onu size göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Hiç böyle kendiniz uğraşmanıza gerek yok. Direkt hazır dilekçeler var. Onları indirip Word dosyası üzerinden düzenleye tıklayıp düzenleyip kendinize göre dilekçe oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için hiç dert etmeye gerek yok. Bunu nasıl yapacağınızı size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle benim böyle bir hazır dilekçe indirdim. Bunu ben kendime göre şekillendirdim. Yazacaktım, yazmadım. Baştan size göstereyim dedim. Daha böyle samimi olur diye. Şimdi kapatalım arkadaşlar her şeyi. Önce dilekçe örneği Word yazıyoruz arkadaşlar. Dilekçe örneği Word yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bizim karşımıza böyle bir yerler geliyor. Hemen şuradan bir yere basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Bakın burada dilekçe örneği Word diyor. Dilekçe örneği Word CV hazırlama dediğinde ilerliyoruz, ilerliyoruz. Bize örneği gösteriyor. Örnek bunu tıklayalım. O zaman biz bunu indirelim. Hemen sol alt köşede görüyorsunuz indirdi. Üzerine çift tıklıyoruz. Word dosyası olarak açması gerekiyor. İndirelim şunu. Şunu çıkart. Sen geç. Biz neyi indirdik arkadaşlar? Biz saçma sapan bir şey inmiş. Neyse. Şuradan tıklayalım. Yanlış yere şey yapmışız. Şimdi indirmiş olduğumuz dilekçe örneği karşımızda arkadaşlar. Bu ne? Gaziantep Belediye Başkanlığı, Çarçurt işte. Biz bunu kendimize göre şekillendireceğiz. Mesela atıyorum ben nerede oturuyorum? Yozgat'ta oturuyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde hemen siliyoruz ve değiştireceğiz. Dilekçe şöyle yazılmış, dilekçe böyle yazılmış. Dilekçenin şurasına imza atmamız gerekiyormuş. Şöyleymiş, böyleymiş. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç ama hiç gerek yok. Neden? Çünkü her şey elimizin altında. Örneğini indirirsiniz. Üzerine değişiklik yaparsınız. Olur biter. 2, 2 daha 4. İşte Aydıncık ilçesi. Ne olsun? Latif Can Bolat indirdik.
Nasıl diyeyim size? Buradan biz böyle adımızı soyadımızı yazdık ama şu noktalama işaretleri biraz can sıktı. Ya şöyle yapalım arkadaşlar. Size adam gibi gösterelim şöyle. Silelim şunları. Bu noktalama işaretlemelerini koymuşlar ki işte. Neyse. Şöyle. Şuradan başlayayım. Aydıncık işte ilçesinde oturmaktayım ve Cami Caddesi üzerinde fiber alt yapı internet çalışması nedeniyle psikolojik bunalıma girdim. Nokta yapayım. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Şimdi konuyu ben şehirle alakalı koydum. Çünkü şehirle alakalı, yani İmar ve Şehircilik Müdürlüğü ile alakalı bir konu olduğu için ben onu o şekilde yaptım. Ve bunu böyle yazdım arkadaşlar kısadan. Günümüzün tarihini atıyoruz. 2021 20 02. Şimdi buradan da aynı şekilde mal sahibi kim? Mal sahibi de ben olayım ya. Mal sahibi kimdir ya? Kişinin adı soyadı ya. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bu imar olduğu için bunu onun için mal sahibi diye koymuşlar. Şu altıda imza atıyoruz arkadaşlar. Yani orada da çok basit. Şuraya TC numaramızı yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir saniye geri al. Şöyle altına yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada tabi tapu örneği falan yazıyor. Bizim tapuyla bir ilgimiz yok. Silelim. Adreste yazıyor. Adreste de bizim bir ilgimiz, alakamız yok. Silelim. Bir üstte alta çıkalım. Şöyle. Şuraya da cep telefon numaramızı yazalım. 0500 555 123 12 12 falan gibisinden. Bak gördüğünüz gibi işte dilekçemiz hazırlanmış oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani dilekçe basit bir dilekçe örneğini indirdik ve onun üzerine değişiklik yaparak kendimize işe yarar hale bir dilekçe getirdik arkadaşlar. Bu kadar basit. Dilekçe yazmayı gösterdim arkadaşlar size bugünkü videomda. Umarım işinize yarar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sonuçta bu işimize yarayacak bir belgeler. Hani işlemler Word dosyası üzerinde. Daha dilekçe nasıl yazılır gibisinden dersler de veriliyor arkadaşlar <laughs> maalesef. Bunu bilmemek ayıp değil arkadaşlar. Öğrenmemek ayıp. Ben her zaman söylerim. Onun için dilekçe yazmanın da bir şeyi var. Hani kuralları var. İşte tarihi nereye atılacak, ad soyad nereye yazılacak, imza nereye atılacak. İşte TC, telefon numarası da nereye nasıl yazılacak. Efendime söyleyeyim, imza atarken mavi kalemle mi atacağız, kırmızı kalemle mi atacağız? Tabii ki mavi kalem arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Türkiye'de her yerde resmi imzalar mavi dolma kalemle, tükenmez kalemle atılır arkadaşlar. Geçerli imza mavidir. Onu da peşinden söyleyeyim. Yani böyle arkadaşlar, dilekçe hazırlamak nasılmış? Bu şekilde bu size göstermiş oldum. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu yorumu eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi günler.